Merhaba arkadaşlar, ceplik.com olarak bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy Note serisi akıllı telefonlarda ekran görüntüsünün nasıl alındığını göstereceğiz. Note serisi akıllı telefonlarda ekran görüntüsü alabilmek için 3 farklı yol bulunur. Diğer birçok Samsung akıllı cihazına göre ekstradan bir yol bulunur. Bunun da sebebi S Pen kalemi. Note serisi akıllı telefonlarda S Pen kalemi ile ekran görüntüsü alabilmek mümkün. Kullanılabilecek ilk yol klasik Samsung tuş kombinasyonu, yani tüm Samsung akıllı telefonlarda geçerli olan yöntem. Yapmanız gereken ana ekran tuşu ve güç tuşlarına birlikte basıp kısa bir süre beklemek. İki tuşa birlikte basıyorum. Ekranda bir hareketlenme oluşuyor ve bir deklanşör sesi duyuluyor. Bu işlemin başarıyla yapıldığı anlamına gelir. İkinci yol ise avuç içi hareketi. Avuç içi hareketi için öncelikle telefonun ayarlar bölümünde avuç içi bölümünü kontrol etmelisiniz. Bazı Note serisi akıllı telefonlarda bu hareket kısmının içinde yer alır. Bazılarında ise hareket bölümünün hemen altında avuç içi hareketi şeklinde yer alır. Burası kapalıysa eğer ilgili özellikle ekran görüntüsü alamazsınız. Bu bölümün açık olması gerekiyor. Eğer avuç içi hareketi özelliği açıksa elinizi ekranın sağ tarafına yatırıp sola doğru kaydırmanız yeterli olacak. Telefon ekran görüntüsünü alacak. Son yöntem ise S Pen kalemi. Telefonunuzun S Pen kalemini çıkarıp üzerindeki tuşa basılı tutarak ekrana dokunmanız yeterli. Çektiğinizde telefon ekran görüntüsünü alacaktır. Daha sonra bu görüntü üzerinde düzenleme yapabilir ya da bunu aynen kullanabilirsiniz. Samsung Note serisi akıllı telefonlarda ekran görüntüsü alma yöntemleri bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.